Merhaba arkadaşlarım, Brawl Stars oyun videoma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Stu var karşımda, sıfır kupa. Hiç ellenmemiş, oynanmamış <laughs> bir karakter. Stu bayağı oldu geleli ama ben hiç oynamadım. Ona ayrı bir video çekmek istedim. O da bugün nasipmiş yani. sekiz seviye yaptım. Hiç dediğim gibi oynamadım. Dedim savaş topuna gireyim. En güzel orada kasılır. Biliyorsunuz Brawl Talk'ta da hani savaş topuna, savaş topu karakteri demişlerdi özellikle Stu için. Boxing Day diyor. Yani boks günü mü? Onun gibi bir şey galiba. Hani burada çok Rosa, işte El Primo falan map'i aslında ama Stu çok kasılır mı bilmiyorum. Artık deneyeceğiz. Zaten sıfır kupayım. Hani bir şeyler yapacağım düşünüyorum artık. Neyse hemen oyna diyelim. Başlayalım. Random olarak giriyorum bu arada. Yanıma gelecek karakterler de çok önemli. Karşıda da iki tane Stu var bu arada. Neyse girelim hemen. Tamam. Birini aldım, güzel. O da beni alıyordu. Tamam aldım, güzel. Devam ki. Aha burada şey Stu var. Ah be, Stu'dan kaçamadım. Vurdum biraz ama karşı takım da iyi oynuyor abi. Nani burada. Nani'cim sen gol atamazsın kardeşim. Aha top gidiyor. Ben sana bir şov yapayım şöyle. Güzel. At kardeşim şu topu. Ben gireyim, Nani geliyor. Nani'yi alırız ya. Nani G G abi. Tamam. Golü çaktırmadan atar mıyım diyeceğim ama atamam büyük ihtimalle. Eyüp Baba'yı aldım. Tamam güzel. Killer. Alırım onu da. Nani biraz zorluyor. Hemen atacağım abi. Gol olmadı lan. Çizgide tuttu. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Abi. Sen nereye atıyorsun abi bizi? Sprout'cum bizim trollüyorsun ya. Gitti adam şey attığı yere bak abi. Şaka gibi ya. Resmen. Vallahi şaka gibi. Hadi öl artık lan. Tamam öldürdüm, güzel. Golü atamayacağım ama. Doğdular abi. Güzel. Hadi. Onu aldım. Onu da alırım. Hadi be, alamadım abi. Daha ne yapayım oğlum tek başıma ya. Biraz yardıma gelin. Gözünü sevdiklerim. Colette hiç oynamıyor abi. Sürekli ölüyor. Yaşadığı anı görmedim. Bak gene öldü. Bot bildiğin. <laughs> Artık mecburen bot demek zorundayım yani. Gel bakayım sen kardeşim. Oha abi. Üçü de orada pusmuş. Tamam güzel. En azından topu uzaklaştırdı. O da bir şey. O da bir şey. Geldim. Tuttum. Sen onu atamazsın abi. Sen onu atamazsın. Gene atamadı. <laughs> Bilerek orada saklanıp kurtarıyor mu topu direkt abi. Tamam onu aldım. Tamam güzel. Topu uzaklaştırayım biraz. Nani nerede?
Yani buradaymış. Pusmuş abi yine otlara ya abi. Kafayı yiyeceğim, maç uzayacak büyük ihtimalle. Oğlum azıcık oynayın ya. Sprout da gidiyor kaleyi kapatıyor. Colette ölüyor bilmem ne. Yok ya, bu oyundan bir şey olmayacak anlaşıldı. Yapabilirsek biz bir şeyler yapacağız abi. Uzatmalar. O adama ulti attırmamam lazım. Tamam öldürdüm, güzel. Ultim var. Süper abi. Bir sağ bir sol bir sağ bir sol abi. Hadi. Attım topu. Ah be, son anda kurtardı abi aradan. Çok iyiydi, çok inceydi. Yeme abi yeme, gözünü seveyim yeme. Oto basıyorum. Abi vur şunu artık be. Şunu öldürmem lazım. Çok sıkıntılı. Kurtardı lan, helal lan sana. At şu topu. Hadi abi. Yeme be, yeme be. Oha çizgide kaldı. Gönder lan. Gönder abi. Güzel. Şundan iyi alayım abi. Hadi killer'ı da alırız. Attı. Hadi. Abi ulti atmayı unuttum. Ulti atmayı unuttum. Lan çizgide top atarsınız bir saniye. Abi ulti atmadım. Nasıl atmıyorum ben ultiyi? Yıldız oyuncu olduk tamam da ultiyi nasıl atmadım lan Allah. Bilgisayarda oynamak da işte bu yönden bayağı sıkıntılı. Oğlum ne maçtı lan, berabere kaldık. Sıfır kupaydık yine sıfır kupa. <laughs> Maç oynayıp sıfır kupa diye. Video içeriği abi direkt. Neyse hazır verdim. Bilgisayarda oynamak gerçekten çok zor arkadaşlar. Hem ultiye basmanız hem diğer silaha basmanız falan bayağı sıkıntılı oluyor. Frank bize birazcık rahatsızlık yaratabilir. Aa, Stu A F K. Niye A F K'sın lan, oynasana. Adam A F K. Biz de golü atarız abi, acımayız, yapacak bir şey yok yani, oynasaydın. Abi öldürdü. Lan Albay Ruffs oyna biraz kardeşim, ne yapıyorsun sen ya? Ana atamadı lan topu. Tamam Colette'i aldım. Ulti atacak. Kaçalım abi direkt. Bir tek sen mi çakalsın kardeş? Mortis'cim. Gel kardeşim. Gel güzel kardeşim. Tamam onu aldık. Oğlum sen atamazsın tek başına golü. Güzel. İyi vurdum. Oldu. Aldım onu. Frank de beni aldı abi. Albay Ruffs da hiç oynamıyor ki. Abi bütün oynamayanlar bugün bana denk geldi. Kupa kasacağız ya. G G olacağız herhalde. Tamam aldım güzel.
Ölmedi be. Saklanıyor. Burada tamam, güzel, aldık onu. Frank ulti atacak abi yine standart. Tamam, aldım onu. Ulan birazcık oynayayım be. Birazcık oynayayım be. Topu uzaklaştırayım en azından. Hop. Şöyle içeri gireceğim. Biraz canım da olsun abi. Şu sütüyü alayım. Colette'i de alır mıyız? Aldım. Hop. Hadi be. Frank'i alamadım abi. Gayet iyi gidiyoruz da. Sürekli kaça kaça oynamak çok önemli. Zaten Stu'nun da özelliği bu. Direkt topu üstüne atarsanız daha iyi oluyor zaten. Öyle abicim. Frank geliyor. Frank biraz sıkıntılı. Hadi ultiyi bana attı abi. Kaç lan. Tamam, büyük ihtimalle aldık maçı. Oyalayacağım onları. Güzel. Onu da aldık. Süper süper süper. Bir ve ilk galibiyetimizi, ilk kupamızı alıyoruz. Yine yıldız oyuncu olduk. Gördüğünüz gibi artı sekiz geldi. Süper. Yanınızdaki denk gelecek arkadaşlar çok çok önemli abi. Hemen diğer maça geçiyorum. Colette ve Surge. İyi gibi. Umarım iyi bir şeyler yaparlar. Karşıda da Mortis ve şey var. Bibilante var. Bibi, Bibilante. Atın abi. Abi gönder topu. Buradan gelecekler büyük ihtimalle. Tamam, Bibi'yi aldım abi. Mortis'i de alırız. Ver şu topu bakayım. Atayım ilk golümüzü. Yes. Abi oyunu taşıyoruz resmen. Random girmesek aslında daha iyi. Hani bildiğiniz güzel oynayan arkadaşlarınız varsa onlara girseniz daha iyi olur. Tamam, onu da öldürdük. Taşı abi topu. Getir lan topu. Adam topu getirmiyor ya. Taşıyın abi topu. Surge geliyor. Tamam gelsin abi. Alırız onu da kolay bir şekilde. Aa şey. Mortis A F K dediğim baştan hiçbir şey olmaz. Ben en iyisi A F K olayım dedi. Aha geldi tekrar araya. Tamam, golü de attık zaten. Yıldız oyuncu olduk. Yine artı sekiz abi. Aslında biraz oynayınca yani seri seri kasılır. Çok güzel bir karakter. Savaşçı yani. Bir de yanınızdaki oyuncular da dediğim gibi çok önemli.
Bir de aslında bu Stu map'i de değil yani çok. Çok otlarla oynayabileceğiniz bir map. Tamam, onu da aldık. Güzel. Bibi biraz sıkıntılı abi. Direkt girmeye çalışacağım da büyük ihtimal engelleyecek. Tamam. Tamam, onu da aldım. Ver lan şu topu. Tamam, ben şöyle ilk golümü atayım abi. Colette'cim sen de ultimi kullanmaya devam et. <laughs> Güzel. Oo, Bibi direkt ultiyle başladı. Atarlı genç. Ben Surge'yi alırım abi. Siz taşıyın topu. Taşı Surge bende. Aa, Piper aldı. Lan Colette doğdu. Vurma vurma. Vurma abi. Alevle zıplattırırım seni. At abi topu. Bak bak ulti atacak. Oğlum bir saatte ulti nereye attı ya? A F K. Hadi atarız. Güzel. Mortis'ine Bibi Mortis mi? Bir A F K'da yine yıldız oyuncu olduk. Her zamanki gibi. <laughs> Güzel bir şekilde galibiyetimizi aldık. Tekrar oyna diyor hatta. Tekrar oynamaya gerek yok. Gördüğünüz gibi üç üç maç mı oynadık? beş maç oynadık galiba. İkisini de kaybettik. Öyle bir şeyler oldu. yirmi dört kupa olduk hemen. Rütbe üç. Ama seviye sekiz olmasında avantajı tabii ki çok fazla arkadaşlarım. Neyse, yukarıya hemen kart bırakıyorum. Dün Talat Bunu Yap videosu çektik. Onu da izlerseniz iyi olur. Bayağı güzeldi. Eğlenceli maçlar oldu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın lütfen. Kanalıma da abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. beş yüz abone olmamıza çok az kaldı. Desteklerinizi bekliyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.